Evet arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bu videomda Arçelik 32 inç LED TV'nin LED barlarını değiştireceğim. Tam modelini size okuyorum. A32 LB 5533 televizyonumuzun modeli. Videomuza geçiyoruz. Sökme işlemine başlayalım.
Evet arkadaşlar, led barımızı değiştirdik ve televizyonumuzu faaliyete geçirdik. Arçelik 32 inçlerin led değiştirmesi böyle. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır.
Görüşürüz.
Ayrık otlarını yak, kurut. Bunu yapıp